Değerli öğrenciler merhabalar. Videomuzda sizlerle birlikte Pisagor bağıntısı ile alakalı sorular çözeceğiz. altı tane soru çözeceğiz. Birinci soru ekranda. Şekildeki A B C dik üçgeninde A B altı santimetre, B C sekiz santimetre olduğuna göre A C X kaç santimetredir denmiş. Pisagor bağıntısı bildiğiniz gibi dik üçgende bir bağıntı. Hipotenüsün karesi dik kenarların kareleri toplamına eşitti. Burada hipotenüs x'tir. X kare eşittir. Dik kenarlarımız ise altı ile sekiz. altının karesi artı sekizin karesi. X kare eşittir. altının karesi altı kere altıdan otuz altı artı sekizin karesi sekiz kere sekizden altmış dört. X kare eşittir. otuz altı ile altmış dördü toplarsanız yüz. Her iki tarafın karekökünü alacağız burada. X karenin karekökü x, yüzün karekökü ondur. X değeri on santimetreye eşittir. Cevap Bursa. İkinci sorumuz. Şekildeki A B C dik üçgeninde A B beş, B C yedi santimetre olduğuna göre A C X kaç santimetredir? Yine aynı şekilde hipotenüsümüz x, hipotenüsün karesi eşittir. Dik kenarların kareleri toplamı, yani beş ile yedinin kareleri toplamı. beşin karesi artı yedinin karesi. X kare eşittir. beşin karesi beş kere beşten yirmi beş. yedinin karesi yedi kere yediden kırk dokuz. yirmi beş ile kırk dokuzu toplarsak arkadaşlar x kare eşittir yetmiş dört. Her iki tarafın karekökünü alıyorum. X karenin karekökü x, yetmiş dördün karekökü ise kök yetmiş dört oluyor. Cevap Ceyhan. Üçüncü sorumuz. Yukarıdaki koordinat düzleminde A B noktaları verilmiştir. Şekilde verilenlere göre A B uzunluğu kaç birimdir deniyor. Bu tarz sorularda üçgen oluşturacağız. Dik üçgen oluşturacağız. Bunu da çizgilerle yapalım. Şöyle aşağıya doğru çekelim. B'den de yatay çekelim. Dik koordinat sistemi olduğu için arkadaşlar şurası doksan derecedir. Dolayısıyla burada Pisagor bağıntısını uygulayabilirim. Şu uzunluk iki birim. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Şu uzunluk altı birim. Pisagor bağıntısına göre A B uzunluğuna x dersem x kare eşittir ikinin karesi artı altının karesi olacak. ikinin karesi artı altının karesi. X kare eşittir ikinin karesi iki kere ikiden dört. altının karesi altı kere altıdan otuz altı.
X kare eşittir dört artı otuz altıdan kırk. Her iki tarafın karekökünü aldığımızda x'in değerini bulacağız. X karenin karekökü x, kırkın karekökünde şu şekilde yapıyorduk. dört çarpı on, dördün karekökü iki dışarıya çıkar. on içeride kalır. iki kök on cevap Ceyhan. Dördüncü sorumuz. Şekildeki A B C dik üçgeninde A B on, A C beş olduğuna göre x kaçtır? Bunda dikkat edeceğimiz hipotenüs verilmiş, dik kenarlardan biri soruluyor. Hipotenüs on. onun karesi eşittir dik kenarların kareleri toplamı. beşin karesi artı x kare. onun karesi on kere ondan yüz. beşin karesi yirmi beş artı x kare. yirmi beş diğer tarafa eksi olarak geçer. yüzden yirmi beş çıktı. yetmiş beş eşittir x kare. Her iki tarafın karekökünü alıyorum. X karenin karekökü x. yetmiş beşin karekökü yetmiş beş dediğimiz sayı yirmi beş çarpı üçtür. yirmi beşin karekökü beş dışarıya çıktı. üç içeride kaldı. X eşittir beş kök üç. Cevap Denizli. Beşinci sorumuz. Şekildeki A B C dik üçgeninde A B sekiz, A C on iki olduğuna göre B C kaç santimetredir? Yine aynı şekilde hipotenüs verilmiş on iki, on ikinin karesi eşittir. Hipotenüs dediğimiz doksan derecenin karşısı. Dik kenarların kareleri toplamına eşit. Yani sekizin karesi artı x kare. on ikinin karesi on iki çarpı on ikiden yüz kırk dört eşittir. sekizin karesi sekiz kere sekizden altmış dört artı x kare. altmış dört diğer tarafa eksi olarak geçti. yüz kırk dörtten altmış dördü çıkartıyoruz. X kareye eşit oluyor. X kare eşittir. yüz kırk dörtten altmış dört çıktı. seksen. Her iki tarafın karekökünü aldığınızda x karenin karekökü x, seksenin karekökü isterseniz on altı çarpı beştir. on altının karekökü dört. beş içeride kalır diyebilirsiniz. Yani dört kök beş diyebilirsiniz. Cevap Adana. Altıncı sorumuz. Yukarıdaki koordinat düzleminde A B C üçgeni verilmiştir. Şekildeki verilenlere göre A C uzunluğu kaç birimdir? Daha önceki soruyla, birkaç soru önce çözdüğüm soruyla aynı soru. Sadece A C doğru parçası yerine A C kenarı denmiş.
Çizgilerle dik üçgen oluşturmalıyız. C köşesinden yatay bir kenar ve A köşesinden dikey bir kenar çizelim. Burada bir dik üçgen oluşturmuş olduk. Dik üçgenin dik kenarlarından bir tanesi bir birim. Diğer kenar ise bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi birim. A C uzunluğuna x dersek x kare eşittir birin karesi artı yedinin karesi olur. X kare eşittir birin karesi bir, yedinin karesi yedi kere yediden kırk dokuz. Yani bir artı kırk dokuz elli. X kare eşittir elli. Her iki tarafın karekökünü alırsak elli dediğimiz sayı yirmi beş çarpı ikidir. X karenin karekökü x, yirmi beş çarpı ikinin karekökü yirmi beşin karekökü beş, ikinin karekökü kök iki. O zaman x dediğimiz sayı beş kök ikidir. Cevap Bursa.